Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Süleyman Kan. Bugün videomuzda Aspalth 8 çekeceğiz abimle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Süleyman'ın abisi Enes. Önceki videodan bildiğiniz gibi. Arkadaşlar önceki videoya dediğim gibi 30 tane görüntülenme geldiği için bugün yeni bir video çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer böyle Aspalth 8 serisi gelmesi için veya daha çok video gelmesi için kanala abone olup bu videoya tamı tamına biraz yükseltiyorum çıtayı. 35 görüntülenme, 10 beğeni gelirse yeni videoyu yapacağız hafta sonu. Hafta sonu yeni video gelecek. Evet, Süleyman seçiyor şeyleri. <clears throat> İlk başta normal oynuyoruz.
<clears throat>
Ve Dağ şehrinde rally oynuyoruz.
Ama ben başka seçeceğim.
Ve ya bunlar daha iyi olur ya.
Ha tamam.
Hatta dur neyse. Evet arkadaşlar, Süleyman şunu seçecekmiş.
O iyiymiş. Hadi.
Evet arkadaşlar, Süleyman oyunu başlatıyor. Ben de giriyorum oyuna. İkimiz de Bugatti Chiron aldık.
Bu geçti.
Odaya katıldım. Evet, Bugatti Chiron yanlış.
Şuna mı basacağım?
Evet dur, YZ ile de olur. Evet arkadaşlar, botlar da hazır.
Tamam.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bu oyunu kesin ben yeneceğim.
Ama sen benim önümden başlıyorsun. O yüzden sen yeneceksin. Benimki daha başladı. Ben seni bekliyorum.
Evet arkadaşlar, Süleyman beni bekliyor. Ve başladı. Ben yine birinci başlıyorum.
Lan çekilin.
Arkadaşlar ben nedense hep Süleyman'la oynadığımda birinci başlıyorum.
Uf, adam 90'dan öldürdük.
Ay ay ay. Ne 90? Oğlum 90'dan nasıl öldürüyor? Neyse.
Oğlum ya da başka bir şey yapmıştı.
Drift attım. Uf.
Oğlum şapşiksin.
Arkadaşlar ben Süleyman'a bildiğiniz fark attım.
Nesi fark lan? Alt tarafı bir fark yani. Ne olacak ki?
Alt tarafı.
<laughs>
Altın taraf falan değil bir kere. Bir de adam arkamdan geliyor ya. Gidecek yol mu bulamadın oyunda?
Bulamadım. <laughs> Ya.
<clears throat> Vur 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 lan lan lan.
Lan geliyorlar. Arkamdan geliyorlar. Lan geliyorlar.
Lan lan lan. Lan abi bildiğin taşa vurdum ya bile bile sanki.
Oğlum bir değil de benim arkamdan bütün hepsi geliyor.
Oğlum ben de kimse gözükmüyor bile.
Aa gördüm lan ben seni.
Dur şöyle drift atam. Lan lan lan. Abi nitro doldurayım derken.
Çekil.
Ya abi sen ya abi. Kendi kendine drift attı.
Ya abi geçti ya. Arkadaşlar bildiğiniz şans. Yani şans, başka bir şey değil.
Ya. Oğlum deyip atmayacaktın sen de.
Arkadaşlar bu arada son çektiğimiz dünkü videoya çok beğendiğiniz gibi geldi. Ben de aha ya konuşurken öldüm, neyse. Ben de onun için yeni bir tane video çekelim dedim.
Yok.
Süleyman da tamam dedi ve sizin için yeni bir video çekiyoruz şu anda.
Abi kaçıncısın?
Üçüncüyüm, dördüncüyüm, üçüncüyüm, dördüncüyüm, üçüncüyüm. Bu değişiyor bunu. İkinci olacağım. Oldum da oldum mu oldum.
Lan geliyorsun.
Yakalayacağım seni, görüyorum. Kırmızı ışık saçıyor. Gel gel buraya. Kaçma lan.
Sen lan.
Niye nitro kullanıyorsun?
Ben. O benim newton bitmiyor ki.
Niye nitro kullanıyorsun? Benim de bitmiyor da ölürüm diye korkuyorum.
Lan geliyor.
Abi.
Lan! Lan adam bildiğin şans ya.
Aa, bende de olmuştu. Lan! Ya yanlış yere açtım. Ne oluyor? Yanlış tuşa basıyorum. Oh.
Uf.
Lan abi adam geçti.
Lan ışın.
Lan gel buraya. Gel buraya.
Ya.
Ne ne ne?
Ya kaydırdın ya. Bütün adamlar geçti.
Lan. Ben mi yaptım?
Evet.
Ya özür dilerim ya. Ya boş yer Süleyman. Arkadaşlar bundan sonra salgın modunu oynayacağız.
Sevmiyorum benim.
Tamam. Ne oynayacağız?
Yok.
Süleyman salgını sevmiyormuş. Süleyman hadi salgın oynayalım.
Seni öldürmece.
Tamam arkadaşlar, bundan sonra elemeli oynayacağız. Yani botları öldürme, en fazla öldürme.
Seni öldürme.
Arkadaşlar ondan sonra da Süleyman'la teke tek oynayacağız. Burada Süleyman'ın şanssızlığından oldu. Özür dilerim Süleyman. Sen şey yaptığım için. Burada senin şanssızlığından oldu. Oo, 5. en sevdiğim sayı. Evet arkadaşlar. Şimdi Süleyman elemeliyi seç. İstediğin modu da seç.
Seçim.
Bu karşılıklı olur. İstediğin şeyi seç. Bu S sınıfı olsun. Hadi odaya. Hadi hadi hadi. Evet, Süleyman mod seçiyor.
Aa, en sevdiğim yer. Ha. Çok güzel bir yer seçtim.
Ya ben bilmiyorum ya. Bakayım.
Botlara geçelim.
Oha, 51. bölge. Abi uzaylılarla oynayacağız. <laughs> 51. bölge. Botları dalmış.
Sen nereden biliyorsun?
<laughs> Gözüküyordu.
Ha.
<clears throat> Arkadaşlar.
Oğlum önce ben başlıyorum.
Lan elemeli mi? Ya ben yanlışına dedim.
Bak ne dedim ben oraya?
Saf dışı yapacaktık. Adam öldürmeli. Neyse. Şimdi elemeli olsun.
Abi biraz frene bastım. Yan yana olak diye.
<laughs> Ya şans ya, şansa ya.
Evet Süleyman'la dip dibeyiz. Yan yanayız. Nitrom vardı.
Çekil ya, ben alacaktım onu. Değil Fatih.
Adam bir de arkamdan geliyor ya. Gitsene oğlum başka yere.
Çekil oğlum.
Lan abi, abi, abi el. Ya abi ya.
50. 51. bölge.
Abi kumu görmedim, şey oldu.
Lan bir sonuncu eleniyor.
Evet arkadaşlar, sonuncuya dönecek. Öyle öyle gidecek işte. Süleyman yenecek gibi gözüküyor.
Lan arkamdasın.
Alırım. Alırım alırım. YZZ elendi.
ZZZ mi?
YZZ <laughs> değişik bir şey.
Ya öyle ben atma oyun.
Oy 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 oy. Bot işte oğlum bu. Ben senin arkandan gelmeyeceğim. Başka yerden gidince daha heyecanlı oluyor.
Lan az önce testlerinin üstünden geçtim ha.
Olur öyle şeyler. Ben ölmüştüm testere. Ya abi adam keşke... Lan! Oo, abi!
Lan! Lan kaçıyorum ben.
Süleyman. Şey abi! İki saattir görmüyorum. Görmüyorum. Oo, bu arada bir şey daha keşfettim. F'ye basınca da nitro oluyor.
Uf. Çok güzel, çok güzel, hadi.
Abi ya ben baya baya gerideyim. İki kez üst üste öldüm ya.
Uf.
Abi yine öldüm. Yok böyle şans.
Oğlum hepinize tuğ bindirdim lan. Basayım ben şunu ittoya.
Abi ben zor oynuyorum. Abi bu şey cidden kötü olduğun yeri seçmişsin.
Benim en iyi sevdiğim yer.
Abi.
Oo.
Evet arkadaşlar, ben bir yer değişikliği yaptığım için az önce Süleyman'ı yanıma çağırdım. Öyle birinciyim de o.
Oğlum ta neredesiniz siz?
Lan.
Ben kaçıyorum.
Otur Süleyman. Ben ikinciyim abi. Abi ikinciyim. Yani arkadaşlar Süleyman'ı yenmem yani mucize işi abi. Yani Süleyman iki kez veya üç kez üst üste saf dışı olacak. Yani öyle ilerim. Şimdi bile bitiş çizgisine yeni geldim.
Oğlum geç. Lan! Lan abi ya.
<clears throat>
Öldüm de öldüm de öldüm de. Abi ben gittim.
Bir kez ölmüştüm de heyecanlandım sen gelene kadar.
Zaten.
Turbindeydim.
Abi neredesin onu da bilmiyorum. Ya abi şu kum yüzünden iki kez öldüm ya.
Oo.
Abi 12, 11, 10. Yok yok abi.
Yes!
Deneyeceğim de.
Ölecek!
Süreceğim de. Hadi ya lütfen çarp. Hayır. Elendim.
Yes! İşte bu.
Abi adam tam nerede ya? Biraz daha gitse arkama gelecek.
Kaçıncısın? Sonuncusun. İkinciymiş ya.
İkinciyim oğlum.
O ben son.
Ne sonuncusu? Evet arkadaşlar, bu sefer Süleyman'la teke tek oynayacağız.
Teke tek.
Ama bu sefer modu ben seçeceğim.
Tamam seç.
Dur, nerede şey? Ya bir dur, ben oda oluşturacağım. Ya abi, şuradaymış. Evet arkadaşlar. Veya Süleyman sen oluştur. Dur karşılıklı. Oradan istediğini seç. Dur ya ben seçeceğim modu neyse.
Ha. Düzgün bir şey seç.
Abi şu...
Değil siyah mı? Değil siyah mı?
Bilmiyorum.
Değil sevmiyorum ben.
Arkadaşlar ben bir kere bu muz... Ay muz diyorum. <laughs> Muz nerede çıktı? Buz mağarasında... Yani arkadaşlar Bugatti Chiron almıştım. Botlarla oynuyordum. Bir nitroya bastım. Böyle her tarafa değdi araba. Ölmeden yere indim yani. Çok çok şanslıydım yani. Orada ne oldu ben de anlamadım. Bu sefer ben yeneceğim. Bu sefer Afacan Süleyman'ı yeneceğim. Bu sefer afacanlık yapamayacağım.
Vermeyeceğim lan. Gelsin lan, vermeyeceğim ben burayı.
Arkadaşlar bu arada bu son şeyimiz, yarışımız. Ondan sonra video bitecek.
Çekil!
Abi ne vuruyorsun ya arkadan?
<laughs> Onu ben alacağım. Uf, uçtum.
Ben uçtum oğlum hayır.
Ben uçtum.
Sana turbo. Neyse turbo indirmedim de. Ya abi buzlu yerden buraya nasıl geldik? Tövbe tövbe abi. Çok değişik.
Ben çok hızlı gidiyorum.
Lan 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 lan. Geçiyordu. Vallahi geçiyordu. Az kalmıştı.
Çekil.
Afacan Süleyman yenileceğim.
Oğlum sen bir şey.
Afacanlığını kanıtlayamayacağım. Bu sefer yeneceğim.
Ya bir de arkadan başlatıyor. O gıcık oluyor ya.
Lan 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 lan.
Turbindeydi adam. Heh geldim.
Ya bu ya nasıl bir şey ya?
Allahu Ekber.
Ya nasıl bir şey ya?
Ya abi. 2 saattir dönemiyorum.
Ben bir saatte çarpıyorum.
Sorun yok, ben de çarpıyorum. Oy oy abi. Ya duvar var sandım. Lan yine aynı yerde takıldım. Duvar var sandım.
Oho.
Tabelayla bana fake attılar. Lan sen birincisin.
Ne?
Abi nasıl?
Lan ben görmedim. Aa, mağaraya girdim.
Bir de ağlıyordun. Neyse. Ben geçerim yine seni. Bir dursam geçerim.
Ben oha ya adam bana tu bindirmiş lan diyorum.
Bazen işte oluyor.
Hani yiyecektin? Hani afacanlığımı göstermeyecektim. Uf.
Yeneceğim yine. Bir enkaz olsam. Ya abi bayağı var. Oha.
Ne oldu lan?
Oha.
Ne oldu lan?
Arabam bildiğin kayalığa böyle güm etti. Ya güm etti ne?
<laughs>
Çarptı tam. Abi.
Lan! Lan!
Arabaya bir şey olmadı. Ya öl ya.
Oğlum ballısın, az önce öldün lan, bir şey de olmadı. Allah.
Nasıl geleyim abi? Ya böyle lütfen lütfen. Ben ölmüştüm bile bile.
Yo.
Ya bir git.
Yo. <laughs>
Ya var ya.
Ve bitiyor.
Süleyman afacanlığını bir daha kanıtladı ya. Abi kaç saniye sonra geldim ben.
İşte bu. Kaç saniyeymiş?
Ama
Bayağı bir saat.
bir dahaki oynadığımızda, yani bu videoya 35 görüntülenme 10 beğeni gelirse bir dahaki oynadığımızda seni yeneceğim oyunda.
Evet.
Seni oyunda yeneceğim. Neyse. Arkadaşlar her güzel şeyin bir sonu vardır. Bizim videomuzun sonu da burası. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenmeyi ve video ile ilgili yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.